Ne işin var senin hala burada?
Az önce açıkladım, duymadın herhalde.
Naz, sakın bu adamı yeniden işe aldığını söyleme bana.
Taylan lütfen, burada mı konuşacağız?
Naz Hanım bana tekrar bu restoranın şefi olup olmayacağımı sordu. Ben de kabul ettim. Yani ben hala bu restoranın şefiyim.
Ben anlamıyorum ya. Nasıl böyle bir şey olabilir bunca yaşanandan sonra böyle bir adam bizim hayatımızda hala?
Nasıl bir adam? Ha? Nasıl bir adam?
Beyler, beyler ama ne oluyor ya? Ne bu hal böyle ya? Biraz ofiste konuşabilir miyiz Taylan?
Tamam. Bu nasıl bir yüzsüzlüktür ya?
Niye herkesin gözü önünde bana evlenme teklif ediyorsun? Gazetecilerin yanına giderken bunu isteyeceğimi mi düşündün?
Sevgilim yani ben...
Evlilik teklifi bu. İkimizin özeli olmalıydı.
Elbette ama bu da özel bir andı.
Taylan bu yaptığının tek bir adı var, o da emrivaki. Sen herkesin önünde beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın?
Bir dakika sevgilim. Ben harika giden bir ilişkimiz olduğunu düşünüyordum. Zaten evlilik yolunda adım adım ilerliyoruz. Yoksa sen teklifimi kabul etmeyecek miydin?
Taylan beni çok iyi tanıyorsun. Magazinden hoşlanmıyorum. Basının gözü önünde olmayı sevmiyorum. Yoksa esas konu teklifin ya da evlenmek değil.
Güzelim. Ben uzun zamandır sana evlilik teklif etmek için fırsat kolluyorum. Sen sırf beni düşündüğün için hiç sevmediğin basının karşısına çıktın. Aşkımızın arkasında o kadar güzel durdun ki ben de bundan daha güzel bir an olamaz diye düşündüm. Yanlış mı düşündüm?
Anladım.
Ama benim asıl takıldığım mesele başka. Sana evlilik teklif ederken o adamın orada olması. Onun burada çalışmasını istemiyorum Naz.
Taylancığım bunu defalarca konuştuk. Bu restoranın Fırat Şef'e ihtiyacı var. Sorunlarımızı bir kenara bırakmalıyız.
Yapma Naz. Fırat'tan başka şef yok bu dünyada.
İlişkimizle restoranı birbirine karıştıramayız.
Yani?
Yani Fırat Şef burada çalışmaya devam edecek.
Herifteki kafaya bak ya. Ben anlamıyorum ya. Yahu evlilik teklifi. Adam evlilik teklifini kendi şovuna döndürüyor. Ha o Naz'a da helal olsun ama. Hemen bastı evet'i. Nerede o asil gururlu tavırları? Çakma doktor sevgilisinin yanında yok oldu gitti.
Sakin ol şampiyon. Ne bu şiddet bu Celal?
Yok yok ben anladım. Onunki ben istemem, yan cebime koy hesabı.
Kız ne yapsaydı abicim? Adam herkesin önünde sordu. Nasıl hayır diyecekti?
Şebnem hiç böyle bahsetmiyordu ama.
Bunu kim tahmin edebilirdi? Kim Fırat?
Tamam kardeşim ben anladım. Demek ki Şebnem de en yakın arkadaşını sandığı kadar tanımıyormuş.
Ya Fırat.
Şş, Bana bak. Seni son kez uyarıyorum. Bundan sonra sadece işini yapacaksın. Yoksa
Yoksa ne olur?
nefes aldığın her güne lanet edersin.
Ne o? Bizim kibar doktor gitmiş. Yerine aslan parçası gelmiş.
Herkesi kandırabilirsin. Ama beni kandıramazsın. Ben senin kafandan neler geçtiğini çok iyi biliyorum.
Doktor, benim aklımdan neler geçtiğini bilsen böyle karşımda duramazsın.
Şu anda sadece Naz için susuyorum. Ama benim canımı sıkarsan ben de senin canını sıkarım.
Tutamayacağın sözler verme doktor.
Senin suyun epey ısınmış. Buradaki son günlerinin tadını çıkar.
Sen daha hiçbir şey görmedin doktor.